Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda diyeceğim ki aklımdaki kişi şu anda benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, ne planlıyor? İçi, niyeti, kalbi benimle ilgili nedir? Bir bakalım ne tip bir ilişki türünü verecek? Kolektif bilinç için ve de videomu izleyen, etkileşime geçen herkes için niyet ediyorum. Destemi kesiyorum. Diyorum ki aklımdaki kişi benimle ilgili şu anda ne düşünüyor, ne hissediyor, ne planlıyor, içi nedir? Bir bakalım. Bir süredir askıda kalmış olan iletişimler olduğundan bahsediyor ilişkinizde. Ee, bir sekteye uğramışlık var ee, ve e, sizin e, sizin daha çok hava grubu olduğunuz e, bir ilişkiden bahsediyor. İkizler, Terazi, Kova ve karşı tarafında toprak elementi olduğu, e, Boğa, Başak, Oğlak olduğu ilişkilerin enerjisinin çok daha kuvvetli olduğunu söylüyor. Diyor ki aklınızdaki kişi sizi çok özlemiş ve yüz yüze görüşme istekleri var. İş, e, ilişkinin kaldığı yerden devam etmesi, bu sekteye uğramışlık durumunun artık bir e, e, şeye tekrardan iletişime geçilerek devam ettirilmek istemesiyle ilgili derin derin düşünceleri var. Çünkü sizin tarafınızdan sırt çevrilmiş ve sizin tarafınızdan e, engel konulmuş veya iletişim kesilmiş olarak görünüyor kartlarda. Aranızda mesafe olma olasılığı çok yüksek. Şu anda şehir dışında veya yurt dışında olan bir aklınızdaki kişi olabilir. Bir süredir e, sizinle e, sizin ona sırtınızı dönmesinin, dönmenizin sebeplerinin, gerekçelerinin aslında kendi hataları, bencillikleri, e, fevri tavırları ve sizi kırmaları olduğunun farkında. Bir süredir istiharedeymiş ve düşünüyormuş bu konuları. E, oldukça emek de verilmiş bir ilişki diyor. Maddi manevi iki tarafında birbirine e, bu ilişkiyi sürdürmek için tavizler verdiği, fedakarlıklar yaptığı bir ilişki türünden bahsediyor. Sizin ona karşı olan sevginizden, bağlılığınızdan bir şüphesi olmamakla beraber ara ara kendisinin sizin kafanızda soru işaretleri, şüphe oluşturacak flört hareketlerinde bulunduğu ve bunun suçluluk duygusunun e, taşıdığını gösteriyor kartlar. Ama e, bu üçüncü kişi enerjilerinde çok ciddiye alınacak bir durum yok. İş hayatı içerisinden tanıştığı, görüştüğü e, ve böyle kendisine ilgi gösteren birisiyle flörtleştiği bir dönem olmuş olabilir. Üçlü, üçlü bir vakit kadar önce. Ama bu durumu e, gerçekten bitirdiği, şu anda hiç bununla ilgilisi kalmadığı, size karşı suçluluk duyduğu için tekrardan size adım atmak isteyeceği ama sizin tarafınızdan engellerin olduğu bir durumdan bahsediyor. Ama elbette ortak bir tanıdık aracılığıyla veya ulaşabileceği başka bir noktadan bir, e, bir kanal var ulaşabileceği. Buradan size beşli vakitlerde bir adım atacak diyor. Bu adımda kendini size e, çok güzel ifade edeceği, yani değerinizi anladığını, e, sizi sevdiğini, özlediğini, pişmanlık duyduğunu ve tekrar görüşmek istediğini, adeta sizin peşinizden koşacak ve büyük bir çaba enerjisine girecek olan bir aklınızdaki kişi var.
E, pişmanlıkları var bu kişinin. İlişkinize, yani ilişkinizi yeniden başlatmak veya bitirmek adına çok ikilemler yaşamış aslında. Yani tekrar sizin gönlünüzü kazanamayacağından korkuları varmış. Fakat bu yine de bu adımı atarak bir teklifte daha bulunacak diyor. Ee, size içindeki gizemli konuları, gizlediği, sakladığı, örtülediği bazı şeyleri aktaracağından, aranızda ufak da olsa bir gerginliğin yine yaşanabileceğini, fakat e, bir şekilde uzlaşacağınız ve bu ilişkinin sorumluluğunu üstlenerek tekrardan e, sizinle bir yola çıkmak istediğini, hayatınıza tekrar dahil olmak istediğini e, anlatacağı ve yeniden bir sayfa açacağınız bir e, zamana girmek istediğini belirteceği bir iletişim kuracak diyor beşli vakitlerde. Yani şu anki düşüncelerinde özlem var, pişmanlık var, sevgi var e, ve e, olgunlaşma var. Yani e, pişmanlığı ve vicdan azabı var. Bazı konuların onun hatası olduğunu bilmesinden kaynaklı sizin engellerinize rağmen o engelleri aşarak bir şekilde size ulaşma isteğini görüyorum. Umarım böyle de olur, uyumlanırsınız. Sorular için D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum.